Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çıtı pıtı, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim Nako Elite Baby Anti Peeling özellikli 100 gram 250 metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ipi arkadaşlar. Şöyle renk numarası da şurası, almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Ben lastik uygulamayacağım. Örgümün burası arka yüzü, ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünden benimle birlikte modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzü, modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2. Bir tane doladım. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ters ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane doladım. Tekrar 2 ilmek ters, bir doladım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane doladım. Tekrar arada 2 ilmek ters ördüm. Bir doladım, bir örmeden aldım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane doladım. Tekrar 2 ilmek ters, Bir örmeden aldım, pardon bir doladım, bir örmeden aldım, bir tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ters ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane doladım, iki tane ters ilmek örerek modelimin birinci sırasını tamamladım. Örgüme başlarken de iki ters ilmekle başlamıştık. Yine örgümün sonunda da iki tane ters ilmeğimizi ördük. Şimdi örgümün ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bir tane ajurlu ilmeğim var. Bu ajurlu ilmeğimi de düz olarak ördüm. 2 tane ilmeğim var. Biri ters, biri dolamış olduğum ilmek. İpi kendimden tarafa aldım. Bu iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. Şimdi burası bir modeldi. Örgümün ön yüzünde ilmeklerimiz artmıştı. Arka yüzde yine aynı sayıya indirdik. Tekrar 1, 2, 3 tane ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. Kenarda 2 tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekil. Yani ilk bir sıra modeli beraber kurmuş olduk. Modelim ilerledikçe belli olan güzel bir model. Tekrar beraber kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Sıradaki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki ters ilmeğimi ise ters olarak ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ters ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane doladım. Arada 2 ilmek ters, bir doladım, örmeden aldım, bir ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ters ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar bir tane doladım. 2 ilmek ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzünde yaptığımız işlem bu şekilde. Zaten modelim iki sıradan oluşuyor. Bir doladım, 2 ilmek ters ördüm, bir doladım, örmeden aldım, bir ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ters ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım, 2 tane ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci modelimin birinci sıra ön yüzde yapılışı bu şekildeydi. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 tane ters ilmeğimin ikisini birlikte ters olarak kestim. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpi şöyle kendimden tarafa alıyorum. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tersten 2 ilmeğimin ikisini birlikte kestim. İkinci sıra arka yüzde de yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi kurmuş olduk. Gerçekten modelim çok basit bir model ve ilerledikçe belli olan güzel bir model. Bir sıra daha önden göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir doladım, örmeden aldım. Bir ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ters ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım, bir ters ördüm. Pardon, iki tane ters ördüm. Bir doladım, örmeden aldım. Bir ters ördüm, örmeden aldığımı ters ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım, iki ilmek ters, bir doladım, örmeden aldım. Bir ters ördüm, örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar bir doladım, iki ilmek ters, bir doladım, örmeden aldım, bir ters ördüm, örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım, iki tane ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Yani modelimin yapılışı bu şekilde iki sıradan oluşuyor. Gayet kolay, hızlı ilerleyen çıtı pıtı bir örgü modeli. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çıtı pıtı, harika bir model. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Bu modelle neler örülebilir? Çok güzel yetişkin örgüleri örülür bu modelle. Onun dışında bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şurayı robe olarak kullanabilirsiniz. Yine dediğim gibi ara model olarak kullanılabilir. Atkı, şal, yani birçok alanda kullanılabilecek çok güzel bir örgü model çalışması. İki sıradan oluşan. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde gayet düzgün. Bugünkü modelimizin sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.